Körü körüne yaşam şans değil piyango, mucizem engelimmiş meğer. Engellilerin yapabileceği mesleklere örnekler. Engelliler öğretmen olabilirler, usta öğretici olabilirler, kasiyer, sekreter olabilirler, memur olabilirler, atölye çalışmalarını kolaylıkla yapabilirler. Engelliler avukat olabilirler, masa başı işlerini, atölye işlerini kolaylıkla yapabilirler. Hatta engeline göre garsonluk yapanlar bile var. Engel oranlarına göre yapabilecekleri işlerde değişkenlik gösterebilir. Memurluktan tut da şoförlüğe kadar birçok engelli farklı alanlarda engel oranlarına ve yeterlilik iş raporlarına göre istihdam edilmektedir. Fakat özel sektördeki işverenler maalesef toplumdan engellileri soyutlamaya çalışmaktadır. Bunun önüne de hep birlikte geçeceğiz. Lütfen desteklerinizi benden ve içeriklerimden esirgemeyin. Kendinize